Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar, acemi definecileri bilinçlendirmeye devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar, bakın ağaçlar da yaşlı. Arazide gezerken bakın arkadaşım göstersin. Yığıntıya bakın arkadaşlar. Ve yığıntının yanındaki ağaca bakın. Ne kadar yaşlı bakın. Şimdi arkadaşlar bunlar bir mezar. Şimdi buranın mezar olduğunu ispatlayacağım size. Şimdi arkadaşlar daha önceki videolarımda söyledim. Ee, sağlam iş yapan bir alan tarama, yani böyle çubuklar, bunlar alan tarama diye geçer. Define arama çubukları, alan tarama, hepsi, bütün isimler bunlara çıkıyor. Ee, elinizde sağlam bir alan tarama olmadan dedektörle, görüntülü cihazlarla falan koca arazide nokta atışı yer bulmanız imkansız arkadaşlar. Sağlam bir alan taramanız olduğu zaman zaten dedektöre veya görüntülü cihaza gerek yok. Bazıları diyor ki görüntülü cihaz alalım bakalım. Kardeşim çıkarınca göreceksin zaten, nesine bakıyorsun? Önemli olan nokta atışı koymak. Şimdi arkadaşlar bakın. Çubuklarımızı yine tutacağız. Bakalım nereye gidiyor. Buradan tutuyorum. Bakın arkadaşlar. Bakın çubuklarımız nereye gidiyor? Oradaki mezara gidiyor. Ellerimiz nereye bakıyor arkadaşlar? Ellerimiz. Ellerimiz karşıya bakıyor. Çubuklarımız hedefi gösteriyor. Şimdi buradan dile getireyim arkadaşlar. Bazı bizi çekemeyen vatandaşlar e, videoların altına yorum yorum atıyor. İşte e, şöyledir böyledir. Bizi karalamak için değişik değişik yorum atıyorlar. Şimdi hangi birini sayayım? Daha önceki videolarımda da söyledim. Arkadaşlar bizim buralarda bir laf vardır. İt ürür, kervan yürür. Biz işimize bakarız arkadaşlar. O itler e, ürüyüp dursun. Yani havlasın dursun. Onlar bizi bağlamaz. Şimdi arkadaşlar bakın burada mezar olduğunu ispatlayacağım. Ben burada mezar var diyorum. Yani aşağıda bir ceset yatıyor. Bence bayan mezarı yine. Tecrübelerime dayanarak konuşuyorum. Mezarın yapılış şeklinden falan anlıyorum ben bu işleri arkadaşlar. Şimdi arkadaşım şuraya geçsin, ben net görsün. Bakın arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar tekrar ters tarafa tutuyorum. Bakalım çubuklarımız nereye gidecek. Bakın. Tutuyoruz. Evet, çubuğumuz nereye bakıyor? Ellerimiz nereye bakıyor? Bakın. Bazı karaktersler diyor ki bileklerini kıvırıyor. Lan bu rulmanlı rulmanlı. Sen bileğini kıvırsan bile o yine hedefe gider. Sen müdahale edemezsin. Rulman var da kendi gidiyor. Yanımıza gelmeyen bazıları da bizden çubuğu alıyor. Ya çubuk taşa gitti. İşte yok affedersin başa gitti. Çubuk taşa başa gitmez arkadaşlar. Sen çubuğu kullanmıyorsun, kullanmasını bilmiyorsan sen çubuğu hata yaptırırsın. Çubukta hata yok. Çubuğuma yüzde yüz garanti veriyorum. Çubukta zerre bir hata yok. Kullanıcı hata yaptırır çubuğa. Şimdi arkadaşlar bakın. Ben bile bile hata yaptıracağım. Şimdi çekimden öncekinde keşfettik. Bakın. Kafası burada. Kafası burada. Şimdi çizi vereceğim zaten. Boynu da burada. Boynunda bir gerdanlık var. Bakın. Ama ben buradan gelirken hata yaptıracağım çubuğa. Bakın arkadaşlar. Önce doğrusunu yapıyorum. Hata yaptırmadan. Bakın tutuyorum. İki tarafı açtı. Yürü diyor. Yürüyelim. Bak. Okey dedi. Burası doğru yer.
Doğru yere olduğunu şöyle anlarsınız. Biraz bekleyin. Çubuklar açıyor mu? Bakın bekliyoruz, açmıyor. Şimdi hata yaptırayım. Bakın çubuklar şurada bir yerde verecek. Ben bile bile hata yaptırıyorum. Çubuk kullanan arkadaşlara ders olsun bu. Çok yavaş yavaş gelirseniz hedefin üstüne doğru çubuklar hata yapar arkadaşlar. Hedefin üstüne doğru giderken hızınız ne çok hızlı ne çok yavaş olacak. Normal bir şekilde adımlama sistemine gitmeniz lazım. Ben şimdi yavaş yavaş gideceğim. Bakın çubuklar hata yapacak. Bakın bize hedef verdi. Çok yavaş gidiyorum bakın. Çok yavaş yavaş gidiyorum. Bakın burada verdi. Burada hiçbir şey yok. Ne yapacağız? Biraz bekleyeceğiz. Bakın çubuklar açtı. Bak burada hiçbir şey yok diyor. Niye az önce burada çarpı yaptı? Benim hatamdan dolayı. Ama şimdi gidiyorum. Bakın. Bura gerçek hedef. Burada bekleyelim. Açıyor mu? Açmıyor. Evet, devam ediyoruz. Birinci hedef. Bakın gidiyoruz. Bakın arkadaşlar. İkinci. Bak bayan mezarı dedim. Burası beli. Gidiyorum. Çubuğa iyi bakın. Sol ayağına doğru yönlendiriyor bakın. Çubuklar hafiften döndü bak. Sol ayağına doğru döndü. Gidiyoruz. Bakın sol ayağı. Bakın. Neredeyse düşüyordum. Öyle hareketler yaptığım halde, düşmeye yakın sendelediğim halde çubuklar hedefinden şaşmıyor. Başı, beli, sol ayağı. Arkadaşlar bunları niye gösteriyorum? Arazide gezerken dikkat edin. Etrafı gezerken iyi bakın, iyi gözlem yapın. Bunları kaçırmayın. Sıradan gibi görülmesine rağmen bakın bir de aşağıda var, arkadaşım göstersin. Aşağıyı da göster kardeşim. Bakın bir de aşağıda var. Evet. Bakın şimdi burada mezar olduğunu ispatlayacağım. Dedim ya kafası, beli, sol ayağı dedim ya. Bakın şimdi burada mezarı çizeceğim. Geliyorum geriye. Evet. Sol çubuğumuzda. Gidiyoruz. Bakın burada dönüyor. Bakın bu kafası. Şu an çizdirdiği kafası. Bir kere tur atar. Bir kere tur atmadan yürütmez. Bakın omuz genişliği. Gidiyoruz. Hemen döndü. Gidiyoruz arkadaşlar. Bakın bel kısmı. Az önce belinde vermişti. Bak geri dönüyor. Gidiyoruz. Evet. Bakın. Burası sol ayak. Hemen dönüyor. Bakın bacak arası. Yine dönüyor. Çizdirdiği bir yere bir daha çizdirmez. Şimdi sol ayağı çizdirmeyecek. Bakın sağ ayağı yönlendiriyor bizi. Gidiyoruz. Bakın sağ ayağı. Bu taraftan aldı. Devam ediyoruz. Evet. Belde bağladı. Bakın burada bir mezar var. Kafası orada, ayakları burada. Böyle yatıyor. Arkadaşlar Bunlar e, acemi arkadaşlara bilgi olsun amaçlı paylaşıyorum. Bu şekilde değişik yerlerde e, değişik böyle bilgiler vermeye devam edeceğiz. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Sağlam bir alan taramayla uğraşın arkadaşlar. Öyle bir sürü çubuk çubuk çeşidi var. Ama bunların maalesef yüzde doksan beşi doksan sekizi iş yapmıyor. Çubuk alırken çok dikkat edin. Vatandaşın yanına kadar, yanına kadar gelin, test yapın. Test yapmadan çubuk almayın arkadaşlar. Aynı zamanda benden çubuk alacak arkadaşlar, bir zahmet yanıma kadar gelin, eğitim vereyim. Eğitim ücretsiz. Arkadaşlar acemi definecileri bilinçlendirmeye devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.